Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Diyarbakır'da yolcu otobüsü şarampole devrildi. Malesef 4'ü ağır, 30 yaralı var. Diyarbakır'da buzlanma nedeniyle kontrolden çıkan yolcu otobüsü şarampole devrildi. Kazada 4'ü ağır olmak üzere 30 vatandaşımız yaralandı. Olay yerine sevk edilen ekipler yaralıları ambulanslarla hastaneye kaldırdı. Diyarbakır Şanlıurfa Karayolu'nun 36. kilometresinde MFI yönetimindeki 41 EF 995 plakalı yolcu otobüsü kar ve buzlanma nedeniyle kontrolden çıkarak şarampolden düştü. Olay yerine polis, jandarma, sağlık, AFAD ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada 4'ü ağır, 30 vatandaşımız yaralandı. Otobüs içerisinde sıkışan bazı yolcuları bulundukları yerden ekipler çıkardı. Yaralılar ambulanslarla kentteki hastanelere kaldırıldı. Değerli izleyicilerimiz, bizler de vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Önemli haberlere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız